Bakın, Sadık Khan'la ilgili şu anda böyle bir tuhaf bir haber dolaşmaya başladı tekrar etrafta. Şimdi yiğidin hakkını, yok, yoğurdu yiyin hakkını öldürmeyin yiğidin. Tamam mı? Şimdi Sadık Khan'ı, yani şöyle söyleyeyim, günahlarımı Sadık Khan'dan daha çok seviyorum. İşlediğim bir günah varsa Sadık Khan'dan daha çok seviyorum o günahları. Ama o kadar sevmiyorum ben bu herifi. O kadar değersiz görüyorum. O kadar yaratıcı olmayan bir insan olarak görüyorum ve Londra'ya yakışmayan bir belediye başkanı olarak görüyorum. Kim ne derse desin. Bu benim görüşüm. Sizin görüşünüz sizi bilgilendirir. Ama şimdi şöyle bir haber, yani özellikle sağ medya üzerinden yıpratma amaçlı bir haber çıkmaya başladı. Ne? Yürüyüş. Londra'da yürüyenler için bir pound charge edecek. İşte New York'ta bunu düşünebilmem ne. Ta bunu Ken Livingstone zamanında bile şey yaptılar. Congestion charge edelim, insanlara da charge edelim. Dışarıdan gelenlere de charge edelim diye bir muhabbet oldu o zaman bile. Yani o zamanın politik düşüncesinde bile bunu yapabilir miyiz'i düşündüler. Bugün de düşünürler. 20 yıl sonra da düşünürler. 10 yıl sonra belki başarırlar. Ona bir şey diyemem. Attığın adım başına belki senden yaşam vergisi alırlar. Çıkarırlar mı böyle bir şey? Çıkarırlar. Ama bugün belediyenin öyle bir planı olduğunu hiçbir yerde duymuyoruz, görmüyoruz. Ama sağ medyada, yani şöyle bir şey söyleyelim. Birisi kimin olduğu önemli değil ha bak. Belki siz verdiniz, tamam mı? Belediye meclisine böyle bir şey yapıyor, tasarı koyuyor. İstiyor, yapalım böyle bir şey diyor. Bunu Reform Partisi'nin desteklediği bir adam vermediğini garantileyemezsiniz. Ve belediyenin meclisinin önünde yürüyüş vergisi adı altında bir liste çıkıyor tekrardan. Bunu da Sadık Khan'a ekliyorlar. Yazık, günahtır abi. Yani inanmayın bu habere. Bu haber yani bana kalırsa Reform Partisi'nin ya da aşırı sağcıların ya da Labour karşıtlarının ya da Sadık Khan karşıtlarının onu daha da zor duruma düşürmek, yani böyle küçük düşürmek ya da daha kötü bir insan rolünü göstermek için yapılan bir şey. Yani bilmiyorum Sadık Khan daha ne kadar daha kötü bir duruma düşebilir şu anki durumundan. Yani bir belediye başkanı olarak herhalde İngiltere tarihinde en sevilmeyen Londra Belediye Başkanı olarak görevinden ayrılacak. Bana kalırsa. Sevenler de vardır. O onların bileceği iş. Ama inanmayın abi buna. Bu böyle bir şey yok. Kafanızdan da yani sosyal medyada çıkan her habere de yani çok gülümsemeyin ya. Gerçekten gülümsemeyin çok habere. Yani bazı haberler böyle hoştur, böyle ha filan yaparsınız da altında bir şey yoktur. Ya da altında başka şeyler vardır. Ondan ne yüzden yani Ya arabayı yapamadılar daha bakın. Şimdi şöyle arabalara yaparlarsa per mile üzerinden ondan sonra yayalara düşünebilirsiniz ama Londra bunu kaldırabilecek vaziyette değil. Çünkü Londra merkez bakın 10 yıl öncesine göre çok daha az kalabalık. İnsanlar daha az gidiyorlar. Bir de yani merkeze insanlar ineceği için günde 1 lira ya da bilmem kilometre başına şu kadar para ödeyeceksiniz yürüdüğünüz için derseniz <laughs> o zaman benim yürümemle 50 kiloluk adamın yürümesi aynı mı olacak diye kavga çıkar. Anlatabiliyor muyum? Ya öyle yapmayın abi ya. Neşeniz bol olsun. Ama bazı haberlere de inanmayın. Anlaştık mı? Yani inanmayın ya. Görüşürüz. İyi bakın kendinize. Abi bakıyorum da bugün bayağı güzelsiniz ha. Yakışıklısınız ha. Biraz bana bırakın. Anlaştık mı? Yakışıklıktan ha. Güzellik size kalsın. <laughs>